Öğrencilerimiz bunun sonuçlarını gösteren takdir ve teşekkür belgelerini aldılar. Onları tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Diğer karnelerinde kırıklar olan öğrencilerimiz ise, zayıf notu olan öğrencilerimiz ise onlar da dilekçelerini verdiler. 24 Haziran'dan itibaren onların da ortalama yükseltme ve sorumluluk sınavları başlayacak. Bu sınavlara bazı öğrencilerimiz yaptılar. Bunları yaşadık. Sakın katılmamazlık etmeyin. Bu vesileyle şunu da belirtmek istiyorum. Yine zayıf notu olan öğrencilerimiz için başarısız öğrenci yoktur. Sadece çalışma isteği olmayan, yöntem sorunu olan öğrenci vardır. LYS sınavına girecekler. Kendilerine sınavlarda başarılı soruların çoğu arkadaşlar, özellikle LYS 3'te mesela 56 tane soru Türkçeden geliyor. Yani Türkçe bütün LYS 1'den LYS 5'e kadar puan türlerinde ortak bir ders. Dolayısıyla birinci sınıftan itibaren sizlere başlatmış olduğumuz Okuyan Okullar projesinde, Ticaret Turizm Okulları Okuyor projesinde başlatmış olduğumuz çalışmayla sizler anlama yeteneğinizi, kavrama yeteneğinizi, sentez yeteneğinizi biraz daha geliştirmiş oldunuz. Belki bunun farkındasınız, belki değilsiniz. Yapacak olduğunuz sorularda bunun mutlaka etkisi olacaktır. Onun için ben gelecek yıllarda da bu projeyi nasip olursa devam ettireceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü sınıflara sesleniyorum. Lütfen bu uygulamayı hafife meyvelerini almaya başlıyoruz. Ben yarınki sınavda da son sınıflarımızın aynı başarıyı göstereceklerini ve yüksek öğretim kurumlarında bu başarıların devam ettireceklerine yürekten inanıyorum. Size inanıyoruz, güveniyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Mezun olan arkadaşlarımız için bir alkış rica edeyim sizlerden. Konusuna da ağırlık verelim. Zamanınızı değerlendirmenin yanında okumayı da elden bırakmayalım. Hepiniz tatili hak ettiniz.
Evet, ben ödül töreni için mikrofonu Türk Dili Edebiyatı öğretmenimiz Makbule Mete Yalçın hanımefendiye veriyorum.
4 yıl sonundaki ağırlıklı puan ortalaması 85-94 puan ile Anadolu Ticaret Meslek Lisesi birincisi olan Ebru Ertekin ve 4 yıl sonundaki ağırlıklı puan ortalaması 81.6 puan ile Normal Ticaret Meslek Lisesi birincisi olan Hatice Uysaler'i buraya davet ediyorum. Hak ettin mi? Çocuklar, bu arkadaşlarımıza kocaman bir alkış. Biraz daha. 1A sınıfından Oğuzhan Başberber, 1B sınıfından Meryem Acar, 1C 9A sınıfından Elif Kaymaz, 2A sınıfından Ayşe Şengül, 2B sınıfından Mustafa Demirtaş, 2C sınıfından Furkan Duman, 10A sınıfından Tuğba Aras, 3A sınıfından Eda Elmas, 3B sınıfından Gizem Tektaş, 11A sınıfından Figen Kalyon, Tayyip Özdamar, 4A sınıfından Serhat Kayalı, 4B sınıfından Şerife Alkan, 4C sınıfından Ebru Ertekin, 12A sınıfından Serra Derya. İsmini okuduğumuz bu öğrencilere onlu belgelerini vermek üzere okul müdür yardımcımız Abdülhakim Duran'ı buraya davet ediyorum.
Evet gençler, bu arkadaşlarımız, tabii sizler de olabilirdiniz ama bu arkadaşlarımız okul içi, okul dışı göstermiş olduğu davranışlara istinaden bu belgeleri almaya hak kazanmış vaziyetteler. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz.
Oğuzhan Başberber. Tebrik ederim. Meryem Acar. Tebrik ederim. Ömer Gülmüş. Tebrik ederim. Elif Kaymaz. Tebrik ederim. Ayşe Şengül gelmedi herhalde. Mustafa Demirtaş. Tebrik ederim. Furkan Duman. Tebrik ederim. Tuğba Aras. Tebrik ederim. Eda Elmas. Tebrik ederim. Gizem Tektaş. Tebrik ederim. Figen Kalyon.
Tebrik ederim. Serhat Kayalı.
Tebrik ederim. Şerife Alkan. Tebrik ederim. Ebru Ertekin. Tebrik ederim. Semra Derya gelmemiş. Sayın Bey tebrik ederim. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Var olsunlar, sağ olsunlar. Buyurun.
Ticaret Turizm Okulları Okuyor projesi kapsamında ikinci dönem birincisi Tuğba Yaslan'ı, ikinci Havana Daskır'ı, üçüncü Figen Kalyon'u buraya davet ediyorum. Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere okul müdür yardımcımız Ahmet Yüksel Kaya'yı buraya davet ediyorum. Okulumuzda yıl içerisinde sportif ve kültürel faaliyetlerde derece alan öğrencilerimizin isimlerini okuyorum.
Yalnız gençler siyahlamayın ya.
Özge Ardıç, Şeyma Aydoğdu, Büşra Mersin, Emine Eser, Gülsüm Atan, Kübra Çiçekçi, Neriman Yıldız, Hacı Yapan, Burak Bulut, Özkan Boksör, Tuğba Çavaş, Rümeysa Melda Özkan, Selma Gülcan. Bu öğrencilerimizi buraya davet ediyorum. Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere okul müdür yardımcımız Mustafa Burnak'ı buraya davet ediyorum.
İstiklal Marşı'nın ardından karne törenimiz sona erecektir. Herkese şimdiden iyi tatiller.